Gerçek Atatürkçülere, gerçek milliyetçilere, Kuvayi milliyecilerine, Türkiye'de ve dünyanın neresinde varsa hepsine selamlar olsun. Selam olsun. Aziz Türk milleti, sizlere vatan savunmanın anatomisini anlatacağım. Vatan toprağını savunan bir insanın ödediği bedelleri ve çok önemli bir gelişmeyi paylaşacağım. Şu gördüğünüz 53 milyon ton kapasiteli 39 çeşit ölümcül kanserojen kimyasal barındıran atık barajı. Erzincan İliç Çernobil Altın Madeni. Türkiye'nin en büyük iki nehrinde olan Fırat Nehri'ne yakınlığı 350 metre. Fırat Nehri Keban, Atatürk, Karakaya, Bilecik, Karkamış Barajı'nı besliyor. Harran'ı Kapı besliyor. Suriye'ye gidiyor, Dakba Barajı'nı besliyor. Oradan Irak'a gidiyor. Dicle Nehri ile birleşerek Basra Körfezi'ne dökülüyor. Aktif fay hattı üzerine kurdular burayı. Aktif fay hattı üzerine. Aktivitesini de artıran bir fay hattı üzerine kuruldu. Benim haklı olduğumu 13 Şubat 2024 tarihinde Türkiye ve dünya izledi. 9 yıl boyunca canım pahasına sürdürdüğüm mücadelede neler yaşadım. Çok kısa onları anlatacağım. Ondan sonra önemli gelişmeyi bildireceğim. Onları anlatmadan önce nasıl bir yapıya karşı mücadele ettiğimi söyleyeyim ki iyice anlaşılsın. İlhan Cihaner, Erzincan Cumhuriyet Eski Başsavcısı. Bu felaket olduktan sonra bir televizyon programında burayla ilgili benim videomla ilgili bir açıklama yapmıştı. O açıklamada diyor ki Erzincan İliç'teki yapı dünyada savaşlar başlatıp savaşlar bitirecek bir yapı. Devletler yıkıp devletler kuracak bir yapı. Rothschild hanedanının merkezleri Denver, Colorado'da, Amerika'da da bu dünyayı yöneten Yahudi aile, İngiltere, Amerika, İsrail. O aile, Rothschild ailesi. Türkiye Müdürü Cengiz Yalçın Demirci 2023 yılının başında bir Madenciler Sendikası konuşmasında şu şekilde söylüyor. Diyor ki biz son 7 yıl içerisinde 10,5 milyon dolar bağış yaptık. 10,5 milyon dolar, yani 380 milyon TL'den fazla bağış. Yani eski parayla 380 trilyon.
Sen Sedat Cezayirlioğlu'nun vatansever Türk milletinin kara kaşına, kara gözüne istinaden mi bağışı yaptın oğlum? Dünyadaki en büyük hayır kuruluşları dahi öyle bir o meblağda bağış yapmıyorlar. Sen hayırdır? Hani eskiden elektriğe zam gelirdi, zam geldi derdik. Şimdi fiyat ayarlaması. Siz anlamışsınızdır. Böyle bir mücadeleye girişince ne oluyor? İnsanların başına ne geliyor? Ama kulun tam diyor ya Yaradan Allah. Tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır. Sen yeter ki doğru ol. Ben gariban bir insanım. Dünyaya duyurdum mücadelemi. Ödediğim bedeller. Bunlara karşılık ödediğim bedeller. 9 sene boyunca. 4 defa ölümden döndüm. Öldürmeye çalıştılar. 23 tane hakkında suç duyurusunda bulundular. Bunlar savcılar kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, İliç Cumhuriyet Başsavcılığı, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı böyle gidiyor. Tekrar İliç Cumhuriyet Başsavcılığı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmek üzere İliç Cumhuriyet Başsavcılığı. Bunlar 23 tane. Sabahlara kadar dilekçeler yazdım. Gittim savcılara ifade verdim. Özellikle 4-5 yıl içinde bunlar gelişti. Ve bunlara soruşturma açılmadı. Bu bir kenara. Şimdi gelelim asıl meseleye. Adalet Bakanlığı'nın UYAP bilgi sisteminden indirdim. Tarih ve yıllarına, sayısına, dosya numarasına görene kadar. Dosya numarasına kadar. Ceza mahkemelerinde 15 tane devam. İdari yargı mahkemelerinde 14 tane devam. Mesela ceza mahkemelerinden söyleyeyim. 2022 en sondaki 91 İliç Asliye Ceza Mahkemesi. En baştan bir tane okuyayım. 2025'e 101 Erzurum Bölge Adliye Ceza Mahkemesi. 15 burada, 14 burada. Hukuk mahkemelerinde 6 tane. Ankara 33. Asliye Hukuk Mahkemesi. Ankara 17. Asliye Hukuk Mahkemesi 2024'e 234. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 2022'ye 1321. 6 tane burada. 7 tane Danıştay'da. 4 tane Anayasa Mahkemesi'nde. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bir tane.
Lahey Adalet Divanı'nda Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne varana kadar davamı taşıdım bir tane. Toplamda 48 tane dava. Benim onlara, onların bana açtığı davalar. İki tane evim vardı, evimi satmak zorunda kaldım. Ufak tefek birikim vardı, hepsini oralara harcadım. Vatan nasıl savunulur? Vatanın değerini bilmeyenler için söylüyorum. Şu anda Türkiye her yönden sosyolojik olarak çöküntü yaşıyor ya. Bunda duyarsız herkes suçludur. Bunun bedelini sadece siz ödemeyeceksiniz. Çoluk çocuğunuz da gelecek nesiller de ödeyecek. Gelelim son gelişmeye. Bu felaket 13 Şubat 2024 tarihinde yaşanan felaket ve akabinde 9 işçinin ölümüyle sonuçlanan dünya tarihinin en büyük felaketi. 10 milyon metreküp siyanürlü ağır metal liç kaymış gelmişti. Bakan açıklama yapmıştı. 400 bin kamyon lazım diye. 2021 yılında açtığım bir davayı hakim beni keşfe almamıştı. 2023 yılının sonunda Danıştay'a taşımıştım. Danıştay'dan benim lehime geri döndü. 15 ayrı branşta 15 profesörle keşif yaptık. 6 Aralık 2023 tarihinde. Keşif parası 84 bin liraydı. Payıma düşen 50, pardon özür dilerim, 81 bin liraydı. Payıma düşen 54 bin lira. Peşinden 40-50 gün sonra o keşiften sonra da o büyük felaket yaşandı. O 15 tane ayrı branştaki 15 profesörün 13 tanesi bu madenin derhal kapatılması yönünde karar verdi. Erzincan rapor hazırlayınca Erzincan İdare Mahkemesi 2024 yılının 7. ayda madenin çalışmalarını, ruhsatlarını, ÇED raporunu iptal etti, durdurdu. O bilim adamlarının raporu nedeniyle. Bakanlık ve Çevre Şehircilik Bakanlığı ve müdahil şirket Erzincan İdare Mahkemesi'nin kararını son mahkemeye, üst mahkeme, yani bu tür davalarda son mahkeme Danıştay'dır. Danıştay'a taşıdı. Danıştay da 2025 yılının, yani bu yılın 30 Ocak'ta kararını verdi. 13 Şubat'ta da sisteme yükledi arkadaşlar. Erzincan İliç Çernobil Altın Madeni'nin 2021 yılı ÇED ruhsatları, çalışma izinlerinin tamamını kesin olarak iptal etti. Kapattı. Bana diyorlardı ki sen burayı kapatamazsın. Senin değil devlet bile kapatamaz. Yeter ki isteyin hemşerim. Bu saatten sonra çalışamazlar. Yeni videolarım var. Orayı takip edin. Şu an itibariyle Bu Ocak ayı, Şubat ayı itibariyle 2025 yılı Şubat ayı itibariyle madenin, Çernobil altın madeninin bütün izinleri iptal edilmiş vaziyettedir. Çalışmalarına imkan yok. Neden çalışamayacaklarını da öbür videolarımda anlatacağım. Sizden ricam istirhamım bu partiler üstü, siyaset üstü. Hani bizim şey vardı ya, Nobel ödüllü bir bilim insanımız vardı. Şu anda ismi aklıma gelmiyor. Nobel ödülü almış adam. Takipçisi 350 bin. Düşünebiliyor musun? Nobel ödülü. O yandan da bugün bunu sosyal medyada paylaşmışlardı. O yandan da göbeğini oynatarak para kazanan bir tane zevat, zavallı 15 milyon takipçi. İşte bu ülke böyle bir ülke arkadaşlar. Sizden istirhamım, ricam şu. Vatanınız için benim gibi insanların videolarını paylaşın, takibe alın. Bunu söylememin sebebi de bu bilgileri milyonlara ulaştırmamız için. Bu videomu paylaşın, takibe alın. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.